Kalıcı konutlar yapılıncaya kadar çadır ile kalıcı konut arasında bir ara dönem oluyor. Bunu genelde konteynerlarla e, afet bölgelerinde bu ihtiyacı karşılıyoruz. Fakat e, burası geleneksel bir Türk obası oldu. Afetin ilk günlerinde elimizde böyle bir imkan vardı, böyle bir yerleştirme alanı da vardı. Burası bizim e, ata yurtumuza benzer bir e, panoraması var. Çok güzel bir alan. Bunun konteynerden en önemli farkı yazın serin olması, kışın da doğal malzemeden yapıldığı için, bir yün malzemesinden, keçeden yapıldığı için kışın da sıcak olması. Tabii biz bunlara bazı ilaveler yaptık. İçerisine bir duşakabin ve ellerini yıkayabilecekleri veya ufak tefek şeyleri hazırlayabilecekleri bir evye de içerisine koyduk.
Çok saray, bana saray geldi.
Evet.
Allah razı olsun.
Burada yüz tane çadırımız var. yüz tane çadırımıza yüz tane ailemizi yerleştireceğiz. Daha rahat, daha ferah. Bir de yazın soğuk olur bu, serin olur, güzel olur. Kışın da sıcak olur. Bir de yanına e, bir e, çocuklar için eğlence alanı, yani bir park alanı. Bunlar şey, dana derisinden. E, Okçular Vakfı ile beraber Kırıkkale Valiliği olarak biz e, ayağa kaldırdık. Vatandaşımızın da e, teveccühü var oldukça. E, burada yaşamak istiyorlar.
Biz kurtulduk. Şükürler olsun Rabbimize. Devletimiz var olsun. Büyüklerimiz sağ olsun. Bize burayı sağladılar. Bu kışın gününde. Allah razı olsun. Bin kere razı olsun. Çok güzel. Allah.